Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem külmahak yazısıdır. <coughs> Eşinizle aranız bozuksa onun sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün. 25-30 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Güzel bir haber bekliyorsanız bu haberin daha hızlı şekilde sonuç vermesi için bir çalışma yapıyoruz. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Kısa sürede olumlu şekilde etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.